Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz daha yeni iyi olduk. Çok şükür. İki gündür yatıyordum ben. Azra da iki gündür çok kötü. Azra hala yatıyor. Ben yine biraz ayaklandım. Kalktım, Ali'den balık istedim. Babanın yanına uğrar mısın dedim. Hani balık alıp yollasın bize. Ali balık getirdi. O balığı fırına süreceğim. Bir de yanına çorba yapacağım. Çorba yapayım. Azra çünkü hiçbir şey yemiyor. O, hani kemik sulu çorba yapayım ona. Çorbası vardı, bitti. Yani sadece çorba içiyor. Bir daha şimdi taze taze yeni çorba yapacağım. Belki biraz balıktan da yer. Öyle yani yemek hazırlayacağım. O arada dedim dur kızlara da çekeyim dedim. Öyle Süleyman da karnabahar da yollamış bize. Bunlar yeni gelmiş. Böyle iki renk karnabahar. Bir de normal kendi karnabaharından getirmiş. Belki bunları da haşlarım, sorarım yani Azra ile Ali'ye. İsterlerse soslarım. Balığın yanında bir de onu yaparım. Çorba, balık, salata. İsterlerse bu karnabaharı da yaparım. Öyle. Balıkları böyle sosladım. Çinekopları. Şimdi fırına koyacağım. Çocuklar maydanozsuz yediği için onlara maydanozsuz yaptım. Süleyman'la bana maydanozsuz yaptım. Bu bize çok ama ayırmak istemedim. Kalan da yarın yenir. Balıklar pişti. Patates, karnabaharları da haşladım. Onların üstüne de sarımsak, limon, zeytinyağı. Bir de istediğim baharatlardan koydum. Onu gezdirdim. Normal kış salatası yaptım. Bir de domates çorbası yaptım. Azra domates çorbasını çok seviyor. En azından dedim sevdiği bir şey yapayım da yer bari. Şunu da tadına baktım. Normal karnabahardan hiçbir farkı yok. Hani renkli olduğu için nasıl olur diye merak ettim. Ama normal karnabahardan hiçbir farkı yok. İkinci günden merhaba arkadaşlar. Dün açılışı yaptım size. Pişirdiğim yemekleri gösterdim. Balık pişirmiştim, çorba. Onları gösterdim size. Nasıl yaptığımı göstermedim çünkü daha önceki videolarda onları göstermiştim. O yüzden tekrar göstermek istemedim. İşte biz yemekten sonra Azra'yla uyumuşuz. Çünkü ilaçlar da biraz uyutuyor sanırım. Yani rahatladı herhalde vücudumuz. Azra bana göre zaten daha kötü çocuk. O bayağı uyudu. Ateşi falan çıktı onun. Dün değil ondan önceki gün bayağı bir ateşlendi. O ateşi otuz sekizi bile geçti. Acile götürdük onu. Güzel ilaçlar da vermiş. İlaçlar da onu rahatlattı. Güzel sabaha kadar uyudu. Sabah da güzel kahvaltı yaptı. Şimdi tekrar yatıyor. Azra bayağı yatar ama ateşi yok en azından. Daha iyi hissediyor kendini. Bugün de o yatsın, dinlensin. Ben kendimi daha iyi hissediyorum. O yüzden <laughs> kızlarla buluşmaya gidiyorum. Köbişimle Simgişimle buluşacağım. Simgişimi çok uzun zamandır görmedim. En son doğum gününde gördüm sanırım. Evet, doğum gününde gördüm. Daha da ondan sonra görmedim. Aslında Dubai'ye gitmeden önce görüşecektik ama Ben müsait olduğum zaman o müsait olmadı. O müsait olduğu zaman ben müsait olmadım. Yani bugün inşallah Allah'tan bir şey olmazsa kavuşacağız. Kübra da gelecek. Hep beraber bir yerde oturup kahve içeriz. Sohbet, muhabbet ederiz. Ben de hazırlandım. Şimdi evden çıkıyorum. Evden çıktım. Evden çıkmamız bayağı geç oldu. Size konuştuktan sonra bir saat sonra falan oldu herhalde. Bertuş'uma da yemek de aldım. Ben karnabahar yemeği pişirmiştim. Kübra dedi abla hiç yemek pişiremedim. Ay dedim ben de var koyayım yer mi? Yer dedi. Buna yemeğini de aldım. Hazırlandım. Gidiyorum. Geldik güzel, küçük, şirin bir mekana. Şimdi size burayı da çekeceğim. Bizim çok hoşumuza gitti. Daha tatlı yemedik. Tatlı da yiyeceğiz. Kahve içeceğiz. Çekerim size de. Bakar mısınız? Çok tatlı. Öbür yerleri de çekeceğim de size kızlar. Öbür yerlerde insanlar var. Rahatsız olmasınlar diye. Tatlı da yiyeceğiz şimdi. Ama ne yiyeceğimize karar vermedik daha. Dursana oğlum. Tabii ki ben her zamanki gibi sütlü filtre kahve söyledim kendime. Simgişim de kahve söyledi. Daha Kübra bir şey söylemedi. Tatlıya da daha çok karar veremedik. Bakacağız. Çok güzel bir köşe yapmışlar. Kruvasanla çay söyledik.
Ne yapacağız?
Sevgişimle kavuştuk. Hoş sohbet, muhabbet.
E ben de çıkıyorum.
<laughs> Ee, sohbet edemiyoruz Bertuğ sevmekten gerçi ama.
Ertuğrul bitti. Gel, gel el salla.
Ay salla hadi. Bitti.
Alkış, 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 alkış.
Bitti. Alkış. Böyle Bertuğ'la oynuyoruz.
Şimdi onu
Kahvemizi, çayımızı bile zor içtik. Bakın bakın nereye götürecek şimdi. Bye.
<laughs>
Bye.
Sakla. Gördüm ha, görmesem. Şaka yapıyorum. Vallahi çekmeceyi açtı, onu aldı, tık sıkıştırdı. Açık duydun mu?
Ya çok
Ay copy paste mi ya? Bu kadar da kendime doğuramam ya.
Bak bak. Bak bak. Benden görüyor ya.
Hayır.
Altı günün en güzel öğünü, bir de Sevginin en güzel tabiri senin o güzel.
Ben eve geldim. Kızlarla güzel oturduk. Sohbet, muhabbet, çay, kahve, tatlı. Ondan sonra herkes evine, evli evine, köylü köyüne. Eve geldim ben de. Kendime ıhlamur kaynattım. Çünkü bana böyle bir üşüme geliyor. <laughs> Arkadaşlar böyle bir üşüme geliyor, böyle hırka falan giyiyorum. Ev sıcacık diyorlar ama ben üşüyorum. Sonra birden sıcaklamaya başlıyorum. Sıtma tutuyor yani. Hala iyi olamadık. Azra da iyi olamıyor. Ben de iyi olamıyorum. Azra üç dört gündür böyle çocuk. Ben de Dubai'den geldiğimden beri böyleyim. Yani bir düzelemedim. Neyse ki yarın zaten doktora gideceğim. Ben normal yarın kendi kontrolüm var. Ben Behçet hastasıyım. Ee, o yüzden iki ayda bir kontrole gidiyorum. Kendi kontrol zamanım geldi. Doktorum da zaten tahlil falan yapar. O da bakar. Öyle yarın fakülteye gideceğim. Samsun'da olanlar bilirler. <laughs> Fakülteye sabah gireriz. Akşama çıkarız. O yüzden sabah erkenden gideceğim fakülteye. yedi gibi evden çıkarım. Saat yedi buçuk sekize doğru da orada olurum. Erkenden gitmem daha iyi. Çünkü tahlilleri de o zaman erkenden vermiş oluyorsun. Öğleden sonra en azından doktora gösterebilirim. Yani bir aksilik olmazsa, hani bazen de çok fazla tahlil istiyorsa da o da yetişmiyor de olabiliyor. Bazı tahliller çıkmıyor. Yani iki gün üst üste gittiğimde oluyor. İnşallah yarın bitiririz. Yarın da çekeceğim size. Yani üç günlük video olacak bu. Dün, bugün, bir de yarın da çekeceğim. Öyle o zaman sabah görüşürüz. Yeni bir günden herkese günaydın.
Saat sekiz, sekiz, sekiz buçuk. Sekizde iş başı da.
Evet. Sen geç gittiğin için biz hastane yollarına düştük.
Hı.
Saat sabah yedisi. Daha gün yeni ayıyor. Hastaneye rast gelsin işlerimiz inşallah. Süleyman poğaça almaya gitti. Burada bir tane fırın var. Yıllardır burada. Oranın poğaçası çok güzel oluyor. Biz her fakülteye giderken oradan poğaça alıyoruz. <coughs> Yanımıza da çay alıyoruz termosa. Hatta görünüyor şuradan. Termosamıza da çayımızı demliyoruz. Şimdi hastanede sıra bekleyeceğiz. Bir saat, bir buçuk saat bekleriz. O arada da dışarıda çayımızı içip poğaçamızı yeriz.
Hastaneye geldik. İnşallah çok sıra yoktur. Kayıtlarımızı yaptırdık. Doktoru bekliyoruz. Aç Sülo yine yiyor. <laughs> Yine yiyor.
Hep aç, hep aç, full aç.
Seni her çekiyorum gerçekten hep bir şey yiyor. Sülo sen yine mi yiyorsun?
Ne yapayım, sabahtan bir şeyler kaldı da ziyan olmasın.
<laughs> Adam dünyayı yemeye gelmiş ya. <laughs> Tahlilleri verdik. Doktor muayene etti. Tahliller verdi. Kan tahlili, idrar, röntgen.
İdrar, röntgen verdim.
Onları bekliyoruz şimdi. Onları verdik.
Aynen.
Saat on bir buçuk. Bir buçukta doktor gelecek. Bir buçukta doktor yanına gideceğiz.
Cenab-ı Allah bütün hastalarımıza şifa versin.
Amin inşallah.
İnsanların ibret alması için ara sıra hastanelere gelip görmesi lazım.
Aynen. Vallahi fakülte.
Yani hayatlarının ne kadar değerli olduğu, ne kadar sağlıklı insanların hiç kafayı takmadan mutlu olabileceğini.
Aynen. Buralar hep fakülteye gelince hep şükrediyoruz. Ama bir gün sonra unutuyoruz.
Yani insanoğlu öyle.
Yani. Allah geldik böyle arabaya. Koltuklarda <laughs> indirdik yattık, ne yapalım?
Abi iki saat.
İki saat ne yapacağız? Hem yaslamaya yer yok, belimiz ağrıdı. Belli bir zamandan sonra da üşüyor değil mi insan?
Yine hava güzel bugün.
Ben vallahi üşüdüm. Arabada güzel. Oh, bacaklarımızı uzattık. Bakın.
Aynen. Habibi, welcome to Dubai.
Alarm da kurdum, biraz uyuyalım bari. Sülo.
Uyuyamazsın ki. Nerede uyuyacaksın? Hadi uyu bakalım.
Uyurum ben. Niye uyuyamıyorum? Uyuyabilirsem uyurum. Ondan sonra da kalkarız. Gideriz. Ben uyuyayım o zaman, sen beni uyandırırsın.
Tamam.
Tamam. İyi, ben biraz uyuyayım bari. Çok şükür hastanede işimiz bitti. Çok rast geldi değil mi Süleyman işlerimiz? Pıt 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 pıt. Polikliniklerde de hiç beklemedik. Doktor raporumuzu da çıkarttı. Şimdi eczaneye gidiyoruz. Oradan iğnemi alacağım. Oradan da eve geçeceğiz. Uykumuz da yok sanki, uyumayız. Yemeğimiz yok. Bir şeyler hazırlarız. Ondan sonra da tekrar size de çekerim.
Dur bozuk vereyim sana baba.
Biz eve geldik. Duşlarımızı aldık. Hastaneden geldiğimiz zaman illaki duş alıyorum. Çünkü duş almadığım zaman yorgunluğum sanki çıkmıyor. Sonra yemek yedik, <laughs> uyumuşuz. Akşam saat sekiz olmuş. Kalktık, şimdi çay yaptı Süleyman.
Çay içeriz, biraz otururuz. Sanki ben yatsam tekrar uyurum da biraz gidelim oturayım, ondan sonra yatayım. Çünkü şimdi tekrar uyusam gece yarısı kalkacağım. O yüzden şimdi biraz otururuz. Film falan izleriz Süleyman'la. Ondan sonra da zaten yatar uyuruz. Ben de videomu burada sonlandırayım. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.